6 Ağustos Cuma 2.20 Haber'den merhaba. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk istifa etti. Resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararıyla Ziya Selçuk'un yerine Mahmut Özer atandı. Resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararında görevinden affını isteyen ve görevden af talebi kabul edilen Profesör Doktor Ziya Selçuk'tan boşalan Milli Eğitim Bakanlığı'na Profesör Doktor Mahmut Özer Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 104. ve 106. maddeleri gereğince atanmıştır denildi. Yeni Bakan Özer okulları Eylül'de açmak için ne gerekiyorsa yapacağız dedi. Böylelikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin 10 Temmuz 2018'de belirlenen ilk kabinesinden şimdiye kadar 5 bakan ayrıldı. Yerlerine 6 bakan gelmiş oldu. Halk TV'nin Muğla İçmeler'deki canlı yayını sırasında yayına girmeye çalışan saldırganlar gözaltına alındı. Gözaltına alınan 5 kişi serbest bırakıldı. Yayına yapılan saldırıya ilişkin açıklama yaparak tepki gösteren Türkiye Gazeteciler Sendikası ve Türkiye Gazeteciler Cemiyeti saraydan icazetli gazeteci olmayacağız dediler. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun televizyon yöneticilerine özel hat üzerinden yaptığı yanan bölgeleri ekranda göstermeyin tehdidinin ardından şimdi de yangın bölgesinde haber takibi yapan gazeteciler engellenmek isteniyor. Afet bölgesinde açıklama yapacak olan bakanların programını takip etmek isteyen Fox TV, Halk TV ve Reuters muhabirlerine akreditasyon uygulandı ve bölgeye alınmadıkları ortaya çıktı. Marmaris'te 9 gündür devam eden yangınların ardından Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Marmaris'teki yangınların kontrol altına alındığını ve soğutma çalışmalarına devam edildiğini açıkladı. Halk oluşan zarar ve tahribatla uğraşırken Bakan Ersoy bir açıklama yaptı ve dedi ki bu seneki 25 milyon turist hedefimiz ve 20 milyar dolar gelir hedefimizde bir değişiklik yok. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli Antalya Manavgat ile Gündoğmuş yangınlarının kontrol altına alındığını, soğutma çalışmalarının ise sürdüğünü açıkladı. Muğla Milas'ta ise günlerdir söndürülmeye çalışılan yangınlar devam ediyor. Alevlerin Bakırköy mahallesine doğru ilerlediği ve Yeniköy Termik Santrali'nin tehdit altında olduğu açıklandı. Ankara'da Şubat ayında derin internette satışa çıkarılan Ezidi kız çocuğunu kaçıran IŞİD'lilerin 3'ü serbest bırakıldı. Ezidi kız çocuğu ise devlet koruması altında tutuluyor. Pazartesi görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.